Gözlerim ışık arıyor gecenin altında.
Civran'ın yalısında vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze.
Zamanı değil. Bak ben otuz beş yaşına geldim, bana babam tokat atmadı, babam. Siz kim oluyorsunuz da bana? Bak benim nasıl kinci olduğumu Tayfun bilir. Kimsiniz lan?
Ne, ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Seni Amına kodumun oğlu! Amına kodumun oğlu!
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Al o parayı dürbük, ananın amına sok orospu çocuğu.
Kes lan Squirtle.
Dibine bir ineceğim. Çat çat iki tane koyacağım. Onun var ya.
Gerilir zorlu bir yay. Oku fırlatmak için.
Suck me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.